Selam herkese, iyi akşamlar. Yasal uyarı her zamanki gibi ekranda. Her zaman söylediğimi tekrarlayayım. Karlarınıza nasıl ortak diyelim, zararlarınıza biliyorsunuz hiç değilim. Evet. Canlı yayın linkimizi alacağız. on beş saniye ekranda yasal uyarı kalsın. Seste bir sıkıntı mı var? Evet, şuradan bir link alalım. Twitter'dan paylaşımımızı yapalım. Sonra da yayına başlayalım. Saat on bir. İyi, fena değil. Çok geç kalmamış. Neredeydi link? Linkimizi alalım. Ses, görüntü sıkıntı değil. Evet. Burada paylaşımımızı yapalım. Beğenimizi atalım. Canlı şey altın desteğini söyleyeceğim. dört saatlikler dönerse bir tepki verir. Günlük dönerse de yukarı doğru devam. dört bin destek önemli. dört bin küsuratı vardır, onu şimdi söyleyeceğim. Buradan paylaşımımızı yapalım. Evet. Buradan kapattık. Linkimizi attık. Canlı yayın düzenle, özelleştirme, abone modu, herhangi bir süre. Evet. Bloom Metal Kimya Anonim Şirketi. Daha önce ismini bilen yazsın, şuna bakalım. Neymiş bu acaba? Çanak tamamlandı. yirmi bir, yirmi üç. üç sene sonra çanak tamamlanıyor. İlk al fırsatını burada vermiş. Tepki yataya sarıyor. Ondan sonra Silver Rally ile uçurdular.
Endekste sıfır elli dört kapatmış. on bin sekiz yüzüne üstüne atamadıkça şu an haftalıklar elli gün destekten, elli gün haftalıktan özür dilerim, elli haftalıktan tepki aldı. Günlükte elli ortalamayı zorluyor. Oradan satış yiyor. elli pardon yirmiyi zorluyormuşuk. yirmiden satış yiyor. elliyi daha deneyemedik. Şurada on bin yedi yüz otuz beşin üstünde kalıcılık lazım bize ki günlüklerde en azından üç beş gün şu hareketli ortalamaları çevirelim. Kesişsin, bir silver rally yaratalım ama o işte o olmadığı için tepki olarak kalıyor. Şu pozitif uyumsuzluk, şu hareketli ortalamaları e, ya da şu düşen takozu kıramadığımız sürece tepki olarak kalacak. Bu tepkilerde de millet ne yapacak? Al sat yapacak. Bekleyenler ne yapacak? Zarardaysa hep zararda duracak. Endeks yükseliyor, benim hissem niye gitmiyor diyecek. Ya da e, maliyete gelenler bir kısmını çıkacak. Aşağıdan tekrar ekleme yapacaklar. Maliyet düşürecekler. Öyle bir şeyler deneyebilirler. Ama şu on bin sekiz yüz geçildi mi bence bir süre bekleyin. on bin sekiz yüz geçilmezse ne olur? Aşağıda bekliyoruz zaten dokuz bin beş yüzleri. Bizim için bir sıkıntı yok. O tarafta on bin beş yüz delinirse o on bin yüz desteğe gelmiş zaten. Pardon, on bin beş yüz günlüklermiş. Bir dakika. Evet, on bin beş yüz kalıcılık en az iki hafta. Şurada bir on bin yüz arasında elli sıkıştır, sağa doğru yataylık çeker. Orada belli edecek yönünü ama daha biraz var. Ama şuradaki ikili tepe çalışırsa ne olur? İkili tepe kadar aşağı gitmek isteyebilir. Nasıl e, ikili diplerde şurada çanakları çalıştırdığımızda şöyle bir ters bir şey yapıp da şuraya tekrar gelmek isteyebilir. Valla dokuz binler var burada formasyon çalışırsa ama aylıklarda dokuz bin beş yüz desteğimiz vardı. Neyse bu da dursun, önemli değil. Bir gün çalıştırsa burayı kırılır, buralara gelirse deriz formasyon çalıştı. Şurada zaten destekleri var daha önceki. Umarım on bin sekiz yüzün üstüne atabiliriz. Şu bankalar artık radiye mi kalkacak, ne yapacaklar? İzleyeceğiz. Bankalar demişken X Bank'a bakalım. X Bank. Şunun dolar bazısına baksak daha iyi olacak. U S D T R'ye. Aylıklar bir görelim bakalım bankada ne varmış.
Bankalar dolar bazlı da burada bin yüz yirmi yedi. Endeksin beş yüz dolara çekerken bunlar bin yüz yirmi yedi demiş. Şu an üç yüz otuz altı, yüzde yetmişe yakınını yemişler. Valla ne olacak? üç yüz on altı doların altında. Daha önce burayı bir kere denemiş, iki kere. Üçüncü yakından döndürmüşler. Neyle dönüyor? Mancınıklı hareketli ortalamaların dönmesiyle. Aylıklarda. Valla bankalar üç yüz on altı doların altında kırmaması lazım. Kırırsa can sıkıcı olaylar olur. Burada neyi bekliyoruz bankalarda? Endeksi kaldıracaksa bu bankalar. Şu kırılımı yukarı doğru kırmasını bekliyoruz. üç yüz seksen dokuz, üç yüz doksan doların üstünde. Şurada bir kırılım. Gerçi aylıklar sıkıntı yok. Evet, haftalıklarda sıkıntımız. Haftalıklar şurada bir kırılım bekliyoruz. üç yüz doksan dolarların üstüne atıp sağa çektikçe bu takoz düşüyor ama ne kadar yataya sarılar bilmiyorum. Bakalım bir şey görebileceğiz mi burada? iki yüz haftalıklara değmiş. Burada bir şey çıkaramayacağız. Bakayım bir tepki. Hı, şurada varmış. Şurada ufacık bir pozitif uyumsuzluk M A K'la birlikte büyük ihtimalle bankalar birkaç gün e, şu üç yüz kırk üçü delerse elli ya da iki yüze deneyecekler. Şu kırıldığı zaman ilk hareketli ortamı al verdiği zaman bir yeşil yapacaklar. Bankalarla bir süre idare edeceğiz galiba. Bu haftayı çıkarırız diye düşünüyoruz ama önemli olan şurayı kırmak. üç yüz doksan altı dolar dört yüz doların üstüne atmak. Yarınki e, bu dava muhabbeti de önemli. Evet. Buraya da baktık. B T C bir türlü hala ayakta tutmaya çalışıyorlar B T C. Günlükler e, yirmi elliyi kesti. Haftalıklar hareketli ortamı hala döndürmeye çalışıyorlar. Ama şu an sanki şuradaki tepeler can sıkıcı olacağı benziyor. Şu üç tane tepe yaptı. Şurada bir trend kırılımı var. Şuradan aşağı hareketli ortama sat verdiği gibi sert düşüşlerle sanki karşılaşacak gibi geliyor. Eğer toplamak isterse M A C D al verecek birinci, sonra aşırı alığa çıkacak. Şurada yeşiller yapması lazım. üç dört hafta bir hareket görürsün. Şu anlık bir şey göremedim.
Günlükler ilk baş döndürsün. Ondan sonra bakılabilir. Burada da M A C dönmesi lazım. Dow Jones. Yurt dışı hep zirveleri deniyor. Biz hala sürünmede. Yarınki davada bu o, hızlanabilir. Doları takip edin. Dolar da bir kere fırsat verdi. Şu euro ile birleştirdiler onu. O arada istiyorsanız Trump'a yapabilirsiniz. Bir süre Euro'da durup ondan sonra geçersiniz ya da İsviçre frangına da çevrilebilir. Siz bakın. Seyfettin hoş geldin. Seyfettin durumlar iç açıcı değil. Bankaları bekliyoruz. üç yüz doksan altı dolar mı vardı? İşte dört yüz dolar bandının üstüne atması lazım ki banka endeksi orada endeksi kaldıracak. on bin sekiz yüz üstünde e, bir hareketler yapacağız ama yapamadığımız sürece sıkıntılı gözüküyor. Bakalım on bin sekiz yüzü geçersek bir şeyler değişir. Ama formasyon ikili tepe var. Aşağı doğru çalıştırırlarsa o yükseklik ters çanak kadar aşağı gitme olayı gerçekleşebilir. Aylıklara kadar inebiliriz. Bu dava önemli. Yarınki davayı göreceğiz. Bakalım ne olacak. Altına da bakalım. Altın üç bin altı yüzlere kadar bir short pozisyonu e, açılabilir mi? Bakacağız şimdi. Burada dört bin otuz beş var. dört bin dolarları geçti. E, altına düştü. Hareketli ortama geçti. Trendi kırdı. İlk üç bin sekiz yüz ile üç bin altı yüz destekleri var. Şurada dört saatlik short açanlar bayağı bir para kazandılar. Çok şişme çok. Haftalıkta bir şey yok ama dört, dört bin kaçı değmiş burası? dört bin üç yüzden de üç bin altı yüze kadar ya da sağa çeker bu ne kadar sürdür de. Yazık yani bu kadar kar realize. dört saatliklerde çok şişkinlik varken Kiltepe aynı sat verdi sat verdi. Şimdi dört bin yüz ellinin üstüne döndürürse bir tepki gelecek ama tepki ne kadar sürür? Tepki ne kadar sürür? Buradan satış idi. Kırdı aşağıda bizi. Bakalım. Günlükler sat verirse sıkıntı daha büyük olur. Umarım döndür diyeceğim de artık satış isin ya artık. Buradan bir para çıksın bakalım. Girsin başka yerlere girsin. Hep altında durmasın. Para yatıyor burada. Davadan yine sonuç çıkmayıcı konuşuyorlar yorumcular. E, belki de. Ertelenmesin, bir şey olmasın. Diğeri ertelendi, ertelendi ama bakalım ne olacak.
Aslında korkman gereken o değil. Reis gene e, borsayla hakkında konuştuydu iki üç gün önce. Dinledin mi onu? Ondan dolayı bir ters e, piyasa ters bir tepki yapar diye korktum ama şu anlık bakalım. Zaten endeks şu an düşüş trendinde, on bin sekiz yüz geçmeyecek şey olacağını sanmıyorum. Bir de bankalarla sürmeleri lazım. Erdemir ucuz. Başka öyle ucuz kalan hisse var mı? V I X endeksi on yedi. Endişe endeksi de şurada on beşten aşağı düşse daha iyi olur. Taramalarda Blue, Bloom. Neydi bu daha önce Bloom? M. Bloom, Bloom. Şu isim değiştirmiş. Bunun önceki adını biliyor musun? Orçay yeni gelmiş. Ona da bakarız. Ata K P. Haftalıklar kötü değil. Haftalıklar iyi, bir düşen kırılımı var. Günlükler. Evet, günlüklerde şurada bir yataylık var. Hareketli ortalamanın üstünde Silver Rally'sini burada başlattı. Çok hızlı, günlüklerde çok hızlı hareket etmiyor. Denenebilir mi? Niye olmasın? Şöyle bir desteğimiz var. Buralardan aşağı iğne yapıyor, yukarı kaldırıyor. Bir hareketler hareketler. Çok kısa işlem yapacaklar. Çok kısa işlem yapacaklar. Valla elli dört seksen şu bantta elli dört seksen elli beş bandından satışıyor. Ne göreceğiz bunda? Pozitif uyumsuzluk. Yukarı mancınık, hareketli ortalama al vermiş. Bir denenebilir ama dört saatliklerde Silver Rally'si var. Valla Ata K P. Ne yapmış ki bugün bu? Bakayım. Bir şey yapmamış. Valla stop yakın stoplu olarak günlükte e, takip edilebilir. Şuraya aşağı kırırsa ellinin aşağısını dikkatli olunmalı. Riski elli altı lira. Ne bileyim, bu kadar hoşuma gitmedi. Yapmayacak anlamına gel- gelmiyor ama. Haftalık zaten bunda girenler şurada düşen kırılımı yaptı. Haftalık al verdi, kırdı, geçti. Devam ediyorlar. elli aşağısı kapanışlara dikkat edin. Yukarı giderse sürün elli dokuz yetmiş beşe. Oraya geçerse altmış yedi bandı. Yok, çok hızlı hareket eden bir zarar verirse iki en çok ikili dibe buraya indirir. Marj açılmış bayağı. Denemeye şu anlık diyeyim. Gözüme şöyle gelmedi. Genelde benim gözüme böyle almadıklarım gidiyor ama. Pozitif uyumsuzluk M A C D bir iki Silver Rally. Bu daha güzel duruyor. En azından böyle bir şey çizsek. Bir kırılım yapmış. yirmi elli kesmek üzere. Keserse bakın. Keserse nereye getirebilir? Nereye getirebilir? Bir dakika.
Böyle bir şey atsak. Şimdi kelebek formasyonu gibi bir formasyon var ya. Buradan alıyor. Kaçtan düzeltmiş bunu? iki yüz otuz altıdan. Buna ters bir de ters fibo atıyorlar. Kırıyor. Şuradan daha sert aşağı ondan sonra. Formasyon çiziyorlar ama dur bakayım hangisiydi o? Hazırlarda var mı? Hazırlarda var mı? Hazırlarda. Şun, şunların bir tanesi ama. Bakayım nasıl bir şey. Yükseklik, yükselişine şöyle bir çiziyorlar. Bu değil. Otomatik çiziyordu. Fibo'ya göre çiziyor yalnız. Genelde çalıştırdıkları formasyonlar şöyle oluyor. Bir hedef bir tamdan düzeltmenin olduğu yere çekiyorlar. Sıfır. Yükselişi genelde önceki <clears throat> tepenin bir altı yüz on sekizine atıyorlar. Oradan bir düzeltme gelirse nereye kadar gelebilir? Oradan yine bir Fibo altı yüz on sekize kadar. Çok değişik bir formasyon. Hoşuma gitti mi? Çok şey çalışmaz. Uzun vadede çalışır. Bize gelmez o. Buna bir bakılabilir. Haftalıklar fena değil. Günlükler çok iyi çalışmamasına rağmen bu ne yaptı bugün? Orçay zaten tavana gitmiş. Yakalanabilirmiş yani. dört saat. Dediğim gibi. A K S G Bloom. Bunu geç. Haftalıklarda daha değişik. Şu Tetemat. Eski Tetemat şimdi Lidya. Böyle bir giden hisse yok ya. bir liradan on lira, on liradan on dört bin lira. Ne güzel. beş milyona zerzevatçı aç, e, zerzevat fabrikası aç. Sonra enerji fabrikasına döndür. Şu anki sermayesi kaç para bilmiyorum. Ne güzel değil mi? Daha aşağısı da var. yedi lira, beş lira. beş, on ikiye gitti. Sıfır maliyet bıraktın. Şurada yüz bin liralık aldın. Yüzde, hadi onu da geç. yirmi bin lira bıraktın kar. yirmi bin lira bıraktın. on altı kat. Pardon, on altı kat mı oluyor? Tabii on beş on altı kat. iki yüz kırk beş kat. Şurada iki yüz kırk beş ile çarp yirmiyi.
Yanlış olmasın. iki yüz kaç paramış ya? iki yüz kırk beş kat. Evet. dört milyon dokuz yüz beş milyon para. Ne güzel değil mi? Sene on dokuz. Şunu e, Nobel ödülü vermek lazım bu adama. iki yüz kırk beş kat götürmüş beş senede. Böyle giden bir hisse e, yoktur herhalde. Bitcoin'lerde böyle gitti mi acaba? iki yüz kırk beş kat. Osman. Haftalık bir kere almıştık şurada. Bölünmeden önce. Uçurdular gene. Coca-Cola, Tursege. Bunları dün baktık zaten. Evet, Coca-Cola. Boykot yapıyoruz ama teşvikleri buna veriyoruz. Coca-Cola on dört on yirmiye kadar yataylık yaptı. Sonra uçurdular. Ankara Sigorta, bunu geç. Şu aylıklara da bir bakalım. Vallahi çok değişik hisse çıkmıyor. Şu on beş dakikalıklar falan açılsa göreceğiz bütün hisseleri de. Konka. Ne yapmış bugün? Evet. Şu gözümüze çarpıyordu. Şu an bir şey yok. Burça'ya uçurdular. Valla bu Konka daha önceki bilançolarına dayanarak söylüyorum. Son bilançolarına bakmadım. Çok güzel paralar kazanıyordu. Bedelsiz potansiyeli vardı. Temettüleri çok değildi. Evet, yanlış hatırlamıyoruz. Çok değildi. Potansiyel bir hisse. Hala potansiyel. Lotları, e, kademeleri izledim. Çok yok. Yani uçurabilirler mi? Hala bedelsiz potansiyeli var. Ama diğeri daha sağlam duruyor Konya'da şey Konka'dan. Doku, Purva, Skype, Oylum, Tausa. Evet. Faiz indirim bunlara mı yaradı? Ne yapmış bugün? Artı beş altmış altı. Güzel. Şurada bir ufak negatif uyumsuzluğu var haftalık. Günlükler hareketli ortalamanın altına bir düşerse, şu trendi bozarsa bir e, düzeltmesi gelebilir. Şu an günlüklerde de bir sıkıntı yok. Haftalıklarda da bir sıkıntı gözükmüyor.
Evet. Bugünlük sormak istediğiniz soru var mı? Bakmak istediğimiz hisselere bakalım. Ne yaptı bu? Bir tepki mak verdi mi? Al. Şu an o hmm. altı yapmış Marmara. Şu mancını gördünüz. Mancını gördünüz. Bakalım bir şey yakalayabileceğiz mi? Mak üç yetmiş dört. üç yetmiş dört, üç yetmiş dört. Evet, burada belki üç doksan dokuz, üç yetmiş dört takoz da çizelim. Belki burada bir şey yakalanabilir. Tın tın tın. Valla şu kırılım bir yaparsa iki yüz üç doksan dokuzda ama üç doksan dokuz şu mak ilgimizi çekti. Pozitif uyumsuzluklu. Şurada da üç yetmiş beş. Bir üç yetmiş beş denenebilir. Çok riskli mi? Evet, riskli. Bakayım nereye kadar indirmişler bunu. Marmara. Valla indirmiş zaten iki yüz otuz altıya kadar indirmiş. Marmara. Bir denenebilir mi? Riskli ama bakalım. Yarın ne yapacaklar Marmara. Yani endeks belki çakılırken bunlar Dofer'le birlikte bir tepki verir. Tam tersi hareket yaptılar ya hep endeksi. Onun hareketini belki tekrar ettirebilir ama üç yetmiş beşe yakın dikkat edilmeli. Baktığınız mumlar satışlı gidiyor oralarda. beş dakikalığa kadar inin yani. İçinde kalmayın. Evet, şurada ilk kez mak kesmiş. Pozitif uyumsuzluk. on beş dakikalıklarda da bir e, radara girirse şurada Silver Rally ile birlikte üç kırk üç yarın üstünde bir yarım saat falan kaldıktan sonra burada üç doksan dokuz bu aşağı çeker bunu, üç yetmiş beşte buluşurlar diye on bire kadar düşünüyoruz. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi ama stoplarınızı hemen altına çekin. Aman sakın. Bak şurada bir stop yeri var, görüyor musun?
Vallahi mahveder. İçeri alırsa mahveder. üç yirmi altı. üç yirmi altı, üç yetmiş beş aklınızda kalsın. seksen beş şurası. İşte oralara yakın, üç yetmiş beşe yakın. Baktınız takıldı yine yiyor. Hemen çatırt. Marmara. Tehol bölünmesi gerçekleşmiş. Şey çizmedik. Tehol kırk lira. Şurası mancınıkla beraber dikkatli olun. Şu açı çok hoşuma gitmeyen açılar bunlar. Bunlar bütün portföyle gidiyorum diyen doğru söyler mi bilmiyorum ama sıfır maliyetle bırakıp da bakmayan bunları görecek. Evet, iki saatlikte şurası trend bozulumu var. otuz altı altmış altı kapanışlarda artık e, bir bunun şişmesini alırlar gibi geliyor. Oraya dikkat edin. Benim stop koyacağım yer otuz altı altmış altı kapanışlar olur. Yukarı gittikçe devam edilebilir. Gerisi size kalmış. Tehol. Başka ne vardı? Hala devam. bir, iki, üç destek yirmi haftalığı her seferinde çalıştırdı. Günlüklerde aynı destekler var. Sıkıntı gözükmüyor şu an. Valla bunda erken kaçacağım diye bir şey yok. Günlükler takip edilebilir. Şuradan bir trend desteği alırsınız. Trend desteği aldıktan sonra trendi kırır. yirmi elli kesişimi gelir. Çok güzel karlar alınmış. on beş lira, yüz altmış lira. Evet. Bugünlük fazla taramalarda bir şey çıkmadı. Bütün hisselerde göremiyorum şu an. Hissede sorun arkadaşlar yok. Gece on ikiye yaklaştı. E kendinize iyi bakın. Bugünlük otuz dakikalık bir yayın yaptık. Hoşça kalın. Herkese bol kazanç. Yarın davadan ne çıkacak bakalım, borsayı nasıl etkileyecek göreceğiz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.